Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o karanlık zombi bölümü yapacağız. Hemen direkt başlayalım. Şimdi durdurup oraya ışınlanacağız. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Sizin için direkt geldim gibi görünüyor ama bir saat geçtim aynı. Şimdi size verdiğim sözü tutacağım. Şimdi bakın. Bir tarafta bir zombi var. Bir tarafta bir zombi var. Bakın burada geçeceğim. Birazcık korkunç olabilir ama yine de geçeceğim. Hadi bismillah. Hadi bismillah, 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 bismillah. Mama. İnşallah zombi gelmiyorsundur. Ben geçmiyorum, sözümü de geri alıyorum. Ben bu bölümü yapmışım, unutmuşum tekrar. Hadi sizlerle birlikte başka bir oyuna geçelim. Arkadaşlar evet, şimdi TV'men evime geldim. TV'men evime konumu anlatmıştım. O bölümü de izlemeyi unutmayın. Şimdi ben bir dakikalık maden kazmaya gidiyorum. Hemen bir dakika, hemen ben bir buradaki ben bir dakika hemen ben bir madenler kazayım. Hemen bir dakika madenler kazıp geliyorum. Arkadaşlar evet, maden kazıyordum, binlerce demir. Demişken binlerce demir. Ben bir bunları kazayım. İnşallah elmas çıkar. Adamın dibi burada. Adamın dibi burada bir tane tuzak yapmış. Adamın dibi. Burada gerçekten de tuzak yapmış. Tüm eşyalarım gitti. Bir tane adam bana tuzak yapmış. Bu sunucuda kimse yok. Benim sunucum bu. Kimse yok.
Ben nerede maden kazmıştım onu unuttum. Hele çok dikkatli olmam lazım. Madenimi bulmam lazım. Elmaslar vardı, gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane adam bana tuzak yapmış. Bunlarla da falan şeyimi yapmıştım. Madenimi. İki checkpoint'imi almıştım. Şurada burası da. Allah! Oha! 1,5 zıplayarak böyle kaldım. Tahtam var, hemen ben bir tane çalışma masası yapayım. Çalışma masam nerede? Hemen ben bir tane eşyalarımı yapayım. Aha da eritmem lazım ama ben bir tane fırın yapayım. Hemen ben bu demirlerimi pişireyim. Hepsini koy, hepsini. Ben de çok acıktım. Artık bu çiğ etlerimi yiyeceğim. Ne bu, hangi et? Dur, ne oluyor? Minecraft'ta bazı sesler geldi. Ben de zehirlendim. Bir saate de demirler pişme. Tam bu kadar demir bana yeter.
Ama o gidişimi gördünüz mü? Çok havalı. Çok havalı ama. İnşallah Creeper falan üstüme atlamaz. Çakı çıktı mı? Çıkmadı. Bu sesler nereden geliyor? Bir de böyle elması kaptık. Minecraft'ta inşallah ben 15.45 inşallah gelmemiştir. Ama diğerlerini de evden pişireyim. Ben kapının önüne bir tane tuzak yapacağım. Çalışma tuzak kapısı yapayım. Evet, şimdi eşyalarımı bırakayım. Bugün de zenginim. Hadi bana zırh falan yok hemen. Kendime bir tane bu. Bir tane bu. Başka yok. Hemen bir... Hadi başladık tekrar. Hemen ben kendime kılıçtan kazmam. Artık taştan yapacağım. Bende ne var? Kürek var. Kendime de bir tane tarla yapacağım.
Tamam ben binlerce checkpoint'im hani. Şimdi binlerce. Evet, binlerce. Yemeğim pişti mi? Açım ulan açım. Evet, şimdi mademe gidiyoruz. Hemen ben bir tarlama yapayım. Kendi tuzaklarımı da ben yakalanıyorum. Zaten burada da gel koyuncuk. Tekledim. Ama ben taş kürek.